Herkese merhaba, ben Luxe Optik'ten İlkay Devekse. Bugün sizlere lens kullanırken makyaj temizliği nasıl olmalı onlardan bahsedeceğim. Lens kullanıcılar için makyaj sadece bir güzellik unsuru değil, aynı zamanda hijyen açısından dikkat edilmesi gereken önemli bir konudur. Gözlere doğrudan temas eden lensler makyaj ürünleriyle kirlenebilir ve bu durum göz enfeksiyonlarına veya tahrişlere yol açabilir. Bu nedenle lens kullanırken makyaj temizliği belirli kurallar çerçevesinde yapılmalıdır. Şimdi sizlere hem günlük hem özel gün makyajı sonrası için doğru temizlik rutini ve ipuçlarından bahsedeceğim. İlk olarak lens varken makyaj temizliği nasıl yapılır bunları anlatacağım. Temizlenmemiş ellerle veya doğrudan makyaj temizleyici ürünlerle lense temas etmek lensin yapısını bozabilir veya mikrop bulaştırabilir. Bu yüzden ideal sıralama öncelikle makyaj temizlemeden önce lenslerinizi çıkarın. Ellerinizi sabunla iyice yıkayın ve kuruladıktan sonra lensi çıkarın. Daha sonra göz çevresi makyajınızı temizleyebilirsiniz. İkinci olarak da hangi makyaj temizleyiciler lens kullanıcılar için güvenlidir? Yağ bazlı temizleyiciler lenslerde bulanıklığa yol açabilir. Misel su ve nazik göz makyajı temizleyicileri ise gözle doğrudan teması olan bu ürünlerde Ophthalmologist Tested ibaresi aranmalıdır. Lens kullanıcılarına özel geliştirilmiş temizleyicilerde ise hassas formüllü ürünler göz çevresi için güvenli kullanım sağlar. Üçüncü olarak ise makyaj temizliğinde dikkat edilmesi gereken noktalara bakalım. Makyaj pamuğu ya da pedin tüy bırakmayan yapıda olmasına dikkat edin. Göz çevresini ovalamak yerine tampon hareketlerle temizleyin. Kirpik dibine çok yakın temizlikten kaçının. Özellikle rimel ve eyeliner temizliğinde ekstra özen gösterin. Temizlik sonrası yüzünüzü suyla durulayın. Lens takacaksanız göz kuruluğu oluşmaması için yapay gözyaşı kullanabilirsiniz. En uygun ürünler lensfiyat.com olarak lens kullanıcılar için en uygun makyaj temizleyicileri belirlerken önemli kriterleri esas alıyoruz. Yağsız ve su bazlı olması, pH dengeli ve göz yakmayan formülde olması, dermatolojik ve oftalmolojik testlerden geçmiş olması, Lux Optik'ten kullanıcı deneyimi notu olması. Dördüncü olarak da sık sık yapılan hatalardan bahsedeceğim. Lens takılırken göz makyajı temizlemek. Yağ bazlı ürünle temizleme sonrası lensi tekrar takmak, göz kapaklarını sert şekilde ovalamak, temizleme sonrası lens durulamadan takmak, makyaj ve lens bir arada kullanılabilir. Ancak temizlik alışkanlıklarının daha dikkatli ve özenli olması gerekir. Göz çevresi son derece hassas bir bölgedir. Özellikle kontak lens kullanıcıları için bu temizlik süreci yalnızca estetik değil, göz sağlığı açısından da büyük önem taşır. Lensfiyat.com üzerinden edinebileceğiniz hijyenik bakım ürünleri ve lüks optik uzmanlığındaki lensler ile konforlu ve güvenli bir kullanım deneyim sizi bekliyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Aşağıda bulunan Instagram adreslerinden ve Luxe Optik YouTube kanalından bizi takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.